Herkese selam. Akın Dil Eğitimi kitabındaki kelimelere bakalım. Indispensable, zaruri, zorunlu. Adverse, olumsuz, kötü, aksi. Futile, beyhude, boş olan. Beneficial, faydalı, yararlı. Perform, uygulamak, yapmak. Crucial, önemli, hayati derecede. Overwhelming, ezici, çok büyük. Suffer, acı çekmek, muzdarip olmak. Obvious, açık, net, belirli olan. A range of, bir dizi, çeşitli. Lack of, bir şeyden yoksun olmak. Loneliness, yalnızlık. Unfavorable, ters, olumsuz. Severe, şiddetli, sert. Impact, influence, etki, tesir. Reduce, diminish, decrease, azaltmak, düşürmek. Find out, bulmak, keşfetmek, anlamak. Solution, çözüm, çare. Diminish, azaltmak, eksiltmek. Intake, giriş, alım. Especially, özellikle, bilhassa. Vulnerable, savunmasız, hassas. Responsibilities, sorumluluklar. Demanding, zor, zahmetli. Employ, uygulamak, yapmak. Deal with, başa çıkmak, üstesinden gelmek. Overall, genel, tüm. Productive, verimli, üretken. Incessantly, sürekli olarak. Hardly, zar zor. Lessen, azaltmak. Entirely, tamamen, bütünüyle. Unavoidable, kaçınılmaz olan. Avoid, engellemek, kaçınmak. Enhance, geliştirmek, artırmak. Lethal, ölümcül. Cope with, deal with, başa çıkmak, üstesinden gelmek. Herkese iyi çalışmalar.